Here I am, strong than ever. Ach so, bu Türkçe bir video olacak. Erdoğan'ın koyunları için. <laughs> Erdoğan'ın koyunlarının çoğu tabii Almanca bilmiyor. Onun için ben burada bir iyilik yapayım bunlara dedim. Belki o koyun, Erdoğan'ın koyun sürüsünden bir iki tanesi uyanır da akılları başına gelir de ben burada boşuna konuşmuş olmam. Bir tane Erdoğan'ın koyunlarının bir tanesini bile kurtarsam boşuna konuşmuş olmam. Benim arkadaşım Teoman'ı hala da serbest bırakmadı Erdoğan. Selahattin Demirtaş'ı da serbest bırakmadı. Kendisi ama serbest serbest dolaşıyor. Aslında serbest değil. Korkak, sokağa çıkamıyor artık yalnız başına. Korkuyor. Nerede böyle serbestlik? <laughs> Serbestlik gitti Erdoğan. Sana sadece korkaklık kaldı. Korkaklık. Korkak gibi sürüyle dolaşıyorsun. Hep koyun köpekleri almışsın yanına. Kardeşim senin hoşuna mı gidiyor? Sen mazohist misin? Nesin ya? Anlamadım gitti. Ya bir duvarla konuşsaydın duvar beni çoktan anladıydı ya. Ama senin hoşuna gidiyor galiba benim burada sana böyle mobbing yapmam. Sana gerçekleri böyle püh diye suratına vurmam böyle. Dış evrenli var burada, dış evrenli. Senin karşındaki ne Hazreti Muhammed ne Allah. Ben dış evrenliyim, dış. <laughs> Şey abi, o Kemal Sunal'ın şark bölümündeki gibi diyebilirsin. O A var ya, o neydi onun ismi? Zülfü mü, Mülfü mü neyse. Yani o karnı bacaklarına bakıyor. Karpuz almaya da kendini. Ondan sonra hayal kuruyorsun hani sen of anam of al birini vur ötekine. Yani diyor ya ulan ağzıma sıçtın be dış evrenini, extra universal ağzıma sıçtı diye Erdoğan. Ulan alın şu silahı. Gidin lan vurun bu iti diye Erdoğan. <laughs> Erdoğan sana şarkı söyleyeyim mi? Ya. Oy dingala dingala, kömürü de koydum mangala. Ayşe'de Fatma dostum var, ağla Erdoğan sen ağla. De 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 de. <laughs> Ah ya. Erdoğan'ın koltuğunun bir bacağı gitti. İkinci bacak yarıya kadar kesildi. Yakında Erdoğan güm. <laughs> Ha, diş doktoruna gitmiş. Duyduğuma göre sinirden dişlerini ısırmış, dişleri çatlamış hep. <laughs> Ah ya, götü boklu Erdoğan. Götü boklu deyince aklıma geldi ya. Tuvalet kağıdı 1950, 1856 yılında bulunmuş. Yani Kur'an'la İncil'i ve da Tevrat'ı karşılarsan, Kur'an'ı al, İncil'i al, Tevrat'ı al, tuvalet kağıdı yanında, tuvalet kağıdı onların yanında yüksek teknoloji. <laughs> Ya. Türkiye'de restorana gitmeyi de tavsiye etmem size. Orada da Müslümanlar çalışıyorlar. Müslümanlar tuvalet kağıdı kullanmıyorlar. Götünü direktmen elleriyle yıkıyorlar. Aynen o çöl Muhammed'i gibi. Götünü direktmen elleriyle yıkıyorlar. Ondan sonra tabii ama iş para demek, zaman para demek. Çabuk yine gidip ellerini çabuk yine yıkıyorlar. Yavaş yıkamıyorlar. Ondan sonra size çiğ köfte yapıyorlar. Hadi size afiyet olsun. Size de götünü yıkamış adam gelip size sonra çiğ köfte yapıyor. Direkt ben elini yıkamış. Tuvalet kağıdıyla silseydi ne, eli boka değmezdi. Ama adam elini direktmen götüyle yıkıyor. Götünü eliyle yıkıyor. <laughs> Ondan sonra gelip size çiğ köfte yapıyor. Bahşiş vermeyi unutmayın ha. <laughs> Ah, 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 ah. Erdoğan ne yapalım? Devam edelim mi? Yoksa keseyim mi ya? Bırak şu iki kişiyi serbest. Ondan sonra bu çilen bitsin senin ya. İstersen adam gönder, öldürttür beni. Ama beni öldürmezsin ki. Ben ekstra universalım. Ben bu Türk'ün vücudunu çalmış bir evrenliyim. Bu Türk'ün vücudunu öldür. Ben kendime başka bir vücut bulurum bir daha. <laughs> Şahtmat. Diamond TEOMAN, Diamond Tema mesela. Kim onun aklını kontrol ediyor zannediyorsun sen? <laughs> Sen hiç hayatında Diamond Tema kadar akıllı bir genç görebildin mi? Yok. Sen zaten aklın yok ki senin futbolcu Diamond Tema'nın aklını ölçebilseydin. Ne? Ancak bir futbolcu futbolcuyu tanır, ancak bir deli deliyi tanır, ancak bir akıllı akıllıyı tanıyabilir. Senin gibi geri zekalı akıllıları tanıyamaz.
Akıllıları direktmen tımarhaneye ve hapishaneye atarsın sen. Tabii başkaları söyledi sana akıllı olduğunu. Sen bilmiyorsun ki, sen bilemezsin ki. Nereden bileceğim? Başkaları söylediler sana kimin akıllı olduğunu. Geçen de o bayanı da tutukladınız. Sokakta sadece düşüncesini söylediği için, senin koyunlarına koyun dediği için, aptallar dediği için o kadını da tutukladınız. Rezilliğinize devam edin, devam edin. Çırpının böyle. İslam ölüyor, İslam ölüyor, İslam'ı kurtaramıyoruz da. İslam bitti, rezil. Hadi yallah. Aynen Galileo Galilei nasıl Hristiyan dinini rezil ettiyse İtalya'da, God, Allah haklı çıkmadı. Galileo haklı çıktı. Ama siz hala da dünyanın 7 kat Kur'an'ına inanın. <laughs> Ah, kuş beyinliler, kuş beyinliler. Ah, Atatürk boşuna verdi o kadar şehitleri. Geçti yine yobazlar Türkiye'nin başına. Atatürk kıçını boşuna yırttı. Atatürk ne geleceğini bilseydi ileride belki Türkiye'yi hiç kurtarmazdı da Yunanlara hediye ederdi ya. <laughs> Hayırlısıyla bu rezillik bir biter de. Hayırlısıyla. Ya Erdoğan başta oldukça bitmez tabii bu rezillik. Ah. Tjah Erdoğan, sen Hagia Sofya'yı cami yaptın. Ben de Yahudilerle konuştum. Yahudilere söyledim. Şu Kudüs'te bir cami var ya, çok önemli sanıyorsunuz. Aklıma gelmiyor. Aya neydi, neyse ilk kıbleniz mi neymiş bilmiyorum artık. Onu sinagog yapın diye söyledim ben Yahudilere. <laughs> Siz Hristiyanların camisini aldınız, kilisesini aldınız elinden. Yahudiler de sizin caminizi alacak elinden. Bu ne dünya kardeşim alan alana. Bu ne dünya kardeşim böyle. Bu Türk'te de ne şarkılar varmış ya. Ben de hoşuma gitti. Extra Universal'ın hoşuna gitti.
Ya. Benim bir işim çıktı. Benim gitmem lazım Erdoğan. Sen postunu çıkarma. Postun kalın kalsın. Ben sonra yine sana Osmanlı tokadı değil, ekstra universal tokadı atacağım böyle cidden diye. <laughs> Sıkı dur.